Sondaj veri kayıtlarında bir gariplik var. Merkeze veri iletiminde kesintiler oluyor.
Ne zamandan beri iletişim kesik?
Dün de iki kesilme yaşadık ama bugün sayı iyice arttı. Sağlıklı veri aktarımı neredeyse imkansız gibi.
Garip.
Merkeze irtibata geçelim mi?
Risk alamayız. Hemen gelmeleri lazım. Geçen seferki gibi iki gün bekleyemeyiz.
Tamam. O zaman hemen teknik ekip talep edeyim ben.
Hı hı. Arıza neredeymiş peki? Tamam, anladım. Evet evet yanımda. Ne zaman gidiyoruz peki? Anlaşıldı. Görüşürüz. Hemen hazırlanmamız lazım. Mavi Vatan bire gidiyoruz.
<laughs> Nasıl ya? O nereden çıktı şimdi?
Sistemde arıza çıkmış. Acil müdahale etmemiz gerekiyor.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun. Genel bir aramalarımızı yapalım kontrolümüzü.
Tabii ki.
Yüz taraması yapacağız.
Tabii ki.
Buyurun geçin. Teşekkürler.
Ona da bakabilir miyim?
Mavi Vatan bire hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Merhaba. İçeride biraz soluklanın isterseniz.
Hiç gerek yok. Durum acilmiş zaten. Biz hemen işe koyulalım.
Tamam. O zaman bu taraftan.
on üç sinyal almıyor, bir baksana. on yediye bak bir de.
Kaptan, bu bölüme geçtik. Görüşünüze ihtiyacımız var. Aşağı geçelim mi?
on sekiz.
on sekiz.
Tamam, geldi o.
Yani. Bir daha deneyelim. Şimdi geliyorum.
Tamam.
Ee, bu uyarı ekranı ne zamandan beri açık?
Bir dakika. Şimdi bulurum. E, log tutmuştuk.
Hı hı.
Heh, evet. Üç saat önce uyarı ekranı oluşmuş. Tabii siz gelmeden önce biz müdahale etmek istemedik.
Tabii tabii. Anladım. Teşekkürler.
E, bu arada hiç sormadım. Doğrudan işe giriştik ama acıktınız mı?
Ben iyiyim, teşekkürler.
Ben acıktım. İçecek bir şey de alabilir miyim?
Tabii. E, birini bize gönderebilir misiniz acaba?
Tabii. Ee, tekrar pardon. Lavabo ne taraftaydı acaba?
Buyurun, ben size yardımcı olayım.
Teşekkürler. Hemen geliyorum.
Düne kadar her şey normal gözüküyor. Sonra da kesinti olmuş. İlginç.
Şöyle, buyurun.
Teşekkürler.
Evet. İyi misiniz?
Yarın tören saat kaçta?
Ee, saat on altı olarak planlandı.
Büyük emek verildi. Ama sonuç ülkenin kaderini değiştirecek. Açıkçası ben de bu kadar büyük bir rezervim, hele petrol rezervini beklemiyordum. Tahmin etmiyordum yani.
Ya herkes için sürpriz oldu. Biz de bu kadar büyük bir rezerv beklemiyorduk.
Çok şükür.
Her şey yolunda mı?
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Yani bir hata bulamadım ama bulacağım, merak etme.
on yedi abi. Bir tek on yedi kaldı.
Ya Kemal, bu sistem tertemiz. Yani bir hata bulamıyorum burada. Bence aşağıya gitmem lazım. Sondaj odasında belki orada bir problem var, anladın mı?
İyi fikir.
Mantıklı değil mi?
Olabilir, mantıklı.
Hemen aşağıya gidiyorum, ufak bir test yapıyorum. Döneceğim, tamam mı? Haber vereceğim.
Haber ver mutlaka.
Tabii tabii. Kolay gelsin.
Sana da.
Merhaba.
Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim size?
Um, biz e, veri aktarım arızasıyla ilgili teknik destek için gemideyiz. Fakat köprüdeki sistemde bir hata bulamadım. Onun için burada birkaç ufak test yapmam lazım. İzin verirsiniz.
Tabii ama önce izin verirseniz bir teyit alayım. Bana böyle bilgi verilmemişti.
Tabii tabii. Ben e, burada bekliyorum. Siz lütfen görüşün.
Ne yaptın?
Güvenlik vanasıyla ilgili de bir problem gözüküyor. Bu daha ciddi bir problem.
Bir de ben bakayım.
Tabii tabii buyurun.
Bir problem gözükmüyor.
Yok zaten. Problem yok.